Yedi çakra para blokajı temizliği meditasyonu. Şimdi rahat bir pozisyon al. Oturabilir ya da uzanabilirsin. Sen hangisini istersen. Gözlerini kapat ve derin bir nefes al. Çok güzel. Nefesini yavaşça ver. Bir kez daha burnundan derin bir nefes al. Ciğerlerinin ve karnının tamamen dolduğunu hisset. Ve nefesini yavaşça bırak. Her nefes verişinde bedenindeki tüm gerginliğin çözülmesine izin ver. Ayaklarından yukarıya doğru gevşemeyi hisset. Bacaklar, kalçalar, karın, şimdi göğüs, omuzlar, boyun, yüz kasların ve başının tamamı. Tüm vücudun şimdi şu anda yumuşak ve rahat. Kendini güvenli, huzurlu, korunaklı hissediyorsun. Etrafında altın ışıkla dolu bir enerji alanı var. Bu alan tüm çalışmamız boyunca seni koruyacak. Bugün yedi çakranın her birini temizleyip bolluk enerjisini, para enerjisini özgürce akıtacağız. Hazırsan yavaş yavaş başlıyoruz. Dikkatini kuyruk sokumuna, yani omurganın en alt noktasına getir. Orada kırmızı, canlı bir ışık topu hayal et. Her nefes alışında bu kırmızı ışığın güçlendiğini, her nefes verişinde üzerindeki tüm korkuların ve maddi kaygıların çözülüp gittiğini hisset. Şimdi içinden sessizce ya da yüksek sesle tekrar et. Ben güvendeyim. Evren benim tüm maddi ihtiyaçlarımı karşılar. Ailenden, geçmişinden, yaşadığın travmalardan gelen para gelmez, para zor kazanılır gibi inançları şimdi kırmızı bir duman olarak kök çakrandan dışarı at ve yerine toprak anadan gelen güçlü, besleyici, destekleyici enerjiyi çek.
Bu enerji tüm bedenine güven duygusu yayıyor. Çok güzel. Şimdi dikkatini göbek deliğinin üç dört parmak altına getir. Turuncu bir ışığın orada yanmakta olduğunu hisset. Orada sıcak, parlak, turuncu bir enerji topu var. Nefes alırken bu ışığın genişlediğini, nefes verirken tüm suçluluk, utanç, yetersizlik hislerinin eridiğini hayal et. İçinden tekrar et. Ben değerliyim. Hayatımdaki bolluğu ve keyfi hak ediyorum. Burada para kazanmanın zevkli, yaratıcı ve keyifli yollarını hayatına davet et. Tüm para kazanmak zor, sıkıcı ya da yorucu inançlarını bırak. Onların yerine yaratıcılığım bana bolluk getirir inancını yerleştir. Çok güzel. Şimdi göbek deliğinin üç dört parmak altına odaklan. Midenin olduğu yere. Burada güneş gibi parlayan altın sarı bir ışık hisset. Her nefes alışında bu ışığın büyüdüğünü, seni güçlendirdiğini hisset. Nefes verirken tüm başarısızlık korkularını, yapamam düşüncelerini serbest bırak. Şimdi içinden ya da sesli olarak tekrar et. Ben güçlü bir yaratıcıyım. Para ve başarı bana kolaylıkla akar. Kendini güçlü, özgüvenli ve değerini bilen biri olarak gör. Bu çakran tamamen dengelendiğinde maddi hayatında cesur adımlar atabilirsin. Şimdi göğsünün tam ortasında yemyeşil bir topu hayal et.
Her nefes alışında bu ışığın kalbini açtığını, nefes verirken tüm kırgınlıkların, affedemediğin kişilerin, geçmiş borçların enerjisinin çözüldüğünü hisset. Ve benimle birlikte tekrar et. Parayı sevgiyle kabul ediyorum. Sevgiyle paylaşıyorum. Para enerjisinin tıpkı sevgi gibi özgürce akabileceğini hatırla. Kalbindeki sevgi arttıkça evrenin sana sunduğu bolluğun da artacağını bil. Çok güzel. Şimdi gırtlağınla boğazının birleştiği yere odaklan. Boğazında mavi, berrak bir ışık topu hisset. Her nefes alışında boğazındaki düğümlerin çözüldüğünü, nefes verirken para ve değer hakkında konuşmaya olan korkularının serbest kaldığını hisset. İçinden veya sesli olarak benimle birlikte tekrar et. Kendi değerimi özgürce ifade ediyorum. Para hakkında rahatlıkla konuşabiliyorum. Sesinin, sözlerinin ve fikirlerinin seni bolluğa götüren köprüler olduğunu bil. Şimdi iki kaşının ortasına odaklan. Kaşlarının ortasında mor ve lacivert karışımı bir ışık topu var. Her nefes alışında zihnin netleşiyor. Nefes verirken tüm kafa karışıklığın ve yanlış para seçimlerinin enerjisi çözülüyor. Şimdi benimle birlikte tekrar et. Para ve fırsatlar konusunda net ve doğru kararlar alırım. Sezgilerin sana her zaman rehberlik eder. Bunu unutma. Şimdi Başının tam tepesine odaklan. Başının tepesinde beyaz, altın renkte parlayan bir ışık hayal et. Bu ışık seni evrenin sınırsız bolluk, bolluk kaynağına bağlıyor. Her nefes alışında bu ışığın seni ilahi bolluğa daha çok, daha çok bağladığını hisset. Şimdi benimle birlikte tekrar et. Ben evrenin sınırsız bolluğuna açığım. Bu ışık tüm çakralarını birleştiriyor. Kök çakrandan taç çakrana kadar güçlü bir bolluk akışı şu an başlıyor. Şimdi tüm çakralarının tek bir ışık sütunu gibi birleştiğini hisset. Bu sütun kökten taç çakrana kadar altın bir enerjiyle dolu. Bu enerjiyi hisset. Bu enerji seni hem maddi hem de ruhsal olarak besliyor. İhtiyacın olan ne varsa hepsini sana sağlıyor. Şimdi derin bir nefes al ve verirken şu niyeti söyle. Tüm bolluk blokajlarım şimdi sevgiyle çözülüyor. Bolluk ve bereket enerjisi hayatıma özgürce akıyor. Çok güzel. Şimdi hazır hissettiğinde parmaklarını, ayak parmaklarını yavaş yavaş oynat. Derin bir nefes al ve verirken bedenini hisset ve hazır olduğunda gözlerini yavaşça açabilirsin. Artık bolluğun enerjisi seninle. Bu meditasyonu ne zaman ihtiyaç duyarsan dinlemeni tavsiye ediyorum. Şifa olsun.